Meteoroloji ve AFAD'dan uyarı. Ege bölgesi için kuvvetli yağış, ani sel ve su baskınları için uyarıda bulunuldu. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden yapılan duyuruda ülke genelinde havanın parçalı ve çok bulutlu olacağı belirtildi. Marmara, Ege ve Doğu Akdeniz çevrelerinde yağmur ve sağanak beklenirken, Kars ve Iğdır çevrelerinde karla karışık yağmur ve kar görüleceği tahmin ediliyor. Sabah ve gece saatlerinde iç ve doğu bölgelerde buzlanma ve don olayının meydana gelebileceği öngörülüyor. Ayrıca Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı, Muğla ve Aydın'ın kıyı kesimlerinde sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlar beklendiğini belirterek, ani sel, su baskını, yıldırım ve hortum oluşma riski gibi olumsuzluklara karşı tedbirli olunması gerektiği uyarısında bulundu.